Çıkar çıkar uzaklara bakarsın, yollarını beklediğin kim ola? Deli misin, hasretlik mi çekersin? Mektubunu sakladığın kim ola? Ahlar tüter her sözünün içinde, yaş dışında, gam gözünün içinde, yıllar yılı can özünün içinde, sevdasını sakladığın kim ola? Arada bir hayallere dalarsın, hal mülküne hatıralar salarsın. Neden sık sık uykuları bölersin, rüyalarda yokladığın kim ola? Dost diyorsun, kimin dostu kapalı? Can, canan diyorsun, üstü kapalı. Türküler söylersin, kastı kapalı. Mısralara yüklediğin kim ola?